Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar ben kuşları yemlerken şu çatının ucuna bir tane sarı bir şey kondu. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir kuşa benziyor. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Arkadaşlar tam şurada. Gel. Arkadaşlar şöyle zoom yapsam gözükür mü? Güneş de var ama tam şu çatının ucunda. Bakın kanatlarını çırpıyor. Gel. Gel. Gelecek gelecek. Gel. Hadi gel. Şu dur şuraya doğru yem atayım da naklen görsün kuşları. Gel. Bursa mı kelebek mi belli değil arkadaşlar. Gel. Gel. Felaketle rüzgar var. Biraz yüksek sesle konuşacağım ki beni duyabilirsiniz diye. Hadi. Bak kuşları gördün. Gelmen lazım. Büyük ihtimalle erkek. Hadi gel. Gel. Gel babana gel. Arkadaşlar akşamüstü güneş batmak üzere. Bir tane daha ee, Allah izin verirse kuş yakalayacağız. Hadi gel be. Büyük ihtimalle erkek. Şu altlardan bir yerlerden geldi arkadaşlar. Nereden geldiğini tam göremedim. Oğlum benim kuşlar niye buraya geliyor ya? Alışık değiller tabi oraya. Ama bu kuş gelecek. Bir daha yem atayım. Çok da yem atmak istemiyorum. Kuş eğer inerse ee, sokmak için yem lazım. Kuşları yönlendirmek lazım. Gel. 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 Hadi. Erkek ya. Bak yabani geldi, o gelmiyor bak. Hadi. Arkadaşlar hava kararacak. Aha geliyor. Gel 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 gel. Gel. Hop karşıya kon karşıya. Gel. Ah be nereye gidiyorsun be? Oraya kondu tamam. Buradan daha iyi. Arkadaşlar tam şu e, binanın köşesine kondu. Niye oraya gitti bilmiyorum. Ama gelecek. O kuş gelecek. Şimdi daha iyi oldu. Yüksekten görüyor kuşlarımı. Gel. Gel.
Arkadaşlar kuşların aç olmasının faydası. Nereye yem atarsan oraya geliyorlar. İşte bu sayede de kaçak kuşlarımızı görmüş oluyor. Ama çok ürkek bir kuş ya. İnşallah gelir. Bak gidecek, ileri gidecek bak salak. Şu tarafa doğru yürüyor arkadaşlar. Normalde bize doğru yaklaşması lazım. Kuş değişik bir kuş. Heh, şöyle geçeyim de rüzgardan kurtulayım. Hadi gel. Gel. Şşt. Gitme be. Gitti kuş. Yok arkadaşlar, kuş gelme taraftarı değil. Nerede acaba? Ee, şöyle kalksam. Çok fena rüzgar var. Kuşa baksanız arkadaşlar. Uçamıyor bile. İşte bu rüzgarda kaçak indirmek de mesele. Aa, yakalayamadık. Rüzgarın azizliği diyelim. Bir de kuş tuhaf bir kuştu. Normalde bana gelmesi lazımdı ama e, şöyle bir geldi, şuradan döndü gitti. Şu binanın arkasında kayboldu. Büyük ihtimalle ya oraya kondu ya da ilerlere doğru devam etti. Olur da gelirse videoya devam ederim. Gelmezse yapacak bir şey yok. Ee, dedik ya kısa günün kârı diye. Bugün kârlı çıkamayacağız. Ee, sağlık olsun diyelim. Kuşlarımızın da hali vakti yerinde, maşallahları var. Hastalığımız yok, sıkıntımız yok. Güzel güzel devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da bizim sallabaş çaparımızdı. Biliyorsunuz aşırı derecede kafası dönüyordu. Artık e, sıkıntı yok. Ben videoyu sonlandırayım. Bu kuş gelmeyecek. Gelirse devam ederim. Gelmezse Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.